İngiltere Merkez Bankası, Bitcoin'in değersiz hale gelebileceğini ve amiral gemisi kripto para birimine yatırım yapan herkesin yatırım yaptığı her şeyi kaybetmeye hazır olması gerektiğini söyledi. Salı günü, 14 Aralık banka personelinin bir üyesi yazdığı blog post başlıklı kendi web sitesinde yayınlanan bir Bitcoin değeri nedir? Bitcoin'in bir para birimi için gerekli olan pek çok gereksinimi karşılamadığını ve doğası gereği değişken olduğunu söyledi. Bankanın paydaş ve medya katılımı bölümünden çalışan Thomas Belsham şunları yazdı. Sadece 21 milyon Bitcoin yaratılacak. Ve bu bir şeye değer olabilir. Bu kıtlık, bazı insanların Bitcoin'e dijital altın adını vermesinin nedenidir. Ancak Bitcoin'in dayandığı kıtlık, onun geri dönüşü de olabilir. Kıtlığı, nihayetinde Bitcoin'i değersiz hale getirebilir. Yatırımcılar her şeyi kaybetmeye hazır olmalı. Genel olarak, madenciler, şu anda yaklaşık 19 milyon olan blok zinciri kaydındaki değişiklikleri doğruladığında, Bitcoin arzına madeni paralar eklenir. Belsham, dolaşımdaki nihai Bitcoin miktarına Şubat 2140'a kadar ulaşılmamasına rağmen, zamanla bu sistemi sürdürmenin daha zor olacağını iddia etti. Cunliffe, riskin büyük kısmının dijital varlıkların oynaklığından kaynaklandığını ve varlıkların değerinin anı bir şekilde düşmesi durumunda etkilerin azaltılmasından kurumun sorumlu olacağını vurguladı. Bu nedenle, Cunliffe, endüstri için riski azaltma ve standartlaştırma kuralları adı altında şunları önerdi. Fiyatları oldukça değişken olabilir ve teorik veya pratik olarak sıfıra düşebilirler. Bence endişelenilen nokta, büyük bir fiyat düzeltmesinin diğer piyasaları gerçekten etkileyebileceği ve yerleşik finansal piyasa oyuncularını etkileyebileceği zaman, finansal sisteme entegre olduğu zamandır. Henüz orada değil, ancak standartları ve düzenlemeleri tasarlamak zaman alıyor, dedi. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.